Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Başlamadan önce herkese hayırlı bir hafta diliyorum ve bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu akşam tekrardan bir canlı yayınımız olacak. Saat 9'da benim kanalımda olacak. Aslına bakarsanız bundan önce iki tane yaptık. Şimdi üçüncüyle devam edeceğiz. Aynı kadroyla bir canlı yayın yapacağız. Kim o aynı kadro? Bozok olacak, Investor Coin olacak ve Coin Exactly konuklarım olacak. Aynı zamanda bu hafta arkadaşlar bir sürprizimiz de var. Chiliz ve Fantoken Emekçisi isimli arkadaşımız da bize dahil olacak. O da fan tokenleri birazcık bizlere anlatmaya çalışacak arkadaşlar. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka sizi o yayına bekliyorum. Dediğim gibi aynı bu kanalda saat 9'da tekrardan görüşmek üzere diyorum ve hemen kendi içeriğime başlıyorum. Kripto para piyasa değerimizin 2.1 trilyon dolara çıktığını görüyoruz. Dünden bugüne hemen hemen %4'lük bir artış söz konusu. Bu paranın 890 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'deki 1 trilyon yoluna doğru devam ettiğini görüyoruz. 385 milyar dolarlık kısmının ise Ethereum'da olduğunu görüyoruz. Önce bu haftaya hem haftanın başı olması itibariyle hem de net hareketler gördüğüm için dominans tablosunu konuşarak başlamak istiyorum. Hatırlarsanız arkadaşlar Ağustos'un başında dominanstaki bu yatay hareketlerin her ne kadar bu desteğin üstünde gerçekleşse de aşağı yönlü devam edeceğine inandığımı söylemiştim. Teoride de bunu Bitcoin piyasaya güven verdiği müddetçe altcoin yatırımcısının fermada beklediğini ve kuvvetli durduğunu, Bitcoin güven verdikçe altcoin yatırımcısının daha fazla piyasaya para sokacağı için bu dominansın düşmeye devam edeceğine inandığımı söylemiştim. Nitekim de öyle oldu. Hatta ve hatta kritik %45 seviyesinin bile altındayız. Dolayısıyla burada teknik anlamda bana göre %40 seviyesine kadar dominans tarafında net bir destek olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki dominans ve Total 2 tablosu, dolayısıyla altcoin'lerin büyük oranda dolar pariteleri Bitcoin'in ne yapacağına bakıyor. Bitcoin piyasaya güven verdiği müddetçe, Bitcoin'de sürpriz kuvvetli düzeltmeler olmadığı müddetçe bu trendin böyle devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anki yatırımcı hareketlerine bakarsak. Total 2 tablosu da bize zaten bunu net bir şekilde gösteriyor. Total 2 tablosunda da 1 trilyon dolar direncinin kırıldığını görüyoruz. Bugün dördüncü günümüz 1 trilyon dolar direncinin üstünde geçirdiğimiz. Dolayısıyla her şey yolunda altcoin'ler tarafında arkadaşlar. Geçen senede de altcoin'lerde zirveye gittiğimiz Total 2 değerlerindeyiz. Ciddi bir şekilde ki burada alçalan trend kırıldığından beri 23 Temmuz'da hiç değişmeyecek bir şekilde yukarı yönlü trendin devam ettiğini görüyoruz. Yani piyasaya yeter ki Bitcoin güven vermeye devam etsin. Altcoin'ler yükselmeye, kuvvetli hareketler yapmaya devam edecekler gibi gözüküyor. Aynı Şurada öngördüğümüz gibi. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tekniğine, özür diliyorum. Burada önce bir Ethereum'u da konuşmak istiyorum. Evet, Ethereum'da farklı söyleyeceğim bir şey yok. Ethereum'da ne söyledik arkadaşlar? 2900-2860 seviyesinin üstüne çıktıktan sonra dedik ki önceden burası dirençti. Bu alanın üstünde kaldığımız müddetçe her ne kadar 3500 seviyelerinde bir paralel dirençten bahsetmek mümkün olsa da bence bunun üstüne kaldığımız müddetçe bu hareketlerin Bitcoin'in bozmaması durumunda bizi Ethereum'da 4000 seviyelerine denk gelen önceki zirvelere taşıyacak yolu başlattığını düşündüğümü söylemiştim. Bunda benim açımdan bir değişiklik yok. Bu hareketler ne kadar geniş bant aralığında olursa olsun yeter ki Bitcoin'de kritik destekler yitirilmesin. Ethereum'da Bitcoin'den daha hızlı olmak üzere önceki zirvelere yolculuğumuzun başlayacağını düşünüyorum. Gelelim Bitcoin tekniğine. Bitcoin tekniğinde haftalık kapanış geldiği için önce ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar burada hatırlarsanız şu yatay konsolidasyon hareketinden sonra şu 26 Temmuz'la başlayan haftanın haftalık kapanışının burada olmasıyla beraber hem 39.000 seviyesinin artık bir desteğe dönüştüğünü söyledik. Hem de burada bir yükselen tepe yaptığımız için yukarı yönlü hareket beklentimizi ifade ettik. Ama buradaki en önemli kriterlerimizden bir tanesinin 20 haftalık hareketli ortalama, yani şu mor hat olduğunu söylemiştik. Bunun üstünde 2 hafta üst üste net haftalık kapanışlar geldiğinde tekrardan boğa trendindeyiz boğa trendindeyiz diyeceğiz demiştik arkadaşlar. Geçen haftanın haftalık kapanışı net bir şekilde onun üstüne geldi. Bu haftayı da izleyeceğiz. Bu haftanın haftalık kapanışı da bunun üstünde gelirse ki bunun üstünde dediğimiz şu anda 42.800 seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. 42.800-43.000 seviyelerine tekrardan bir haftalık kapanış gelmesi durumunda boğa trendindeyiz diye açık bir şekilde söyleyeceğim. Boğa piyasasının bitmediğini düşündüğümü hep söylemiştim ama trendin bozulduğunu şurada konuşmuştuk. Ama tekrardan boğa trendinin de burada devam ettiğini söyleyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar haftalık bazda Nanya Business bir veriden bahsetmiş arkadaşlar. Bu gerçekten kritik göstergelerden bir tanesi. Haftalık kapanışın Fibonacci %50 seviyesinin üstünde geldiğini söylemiş. Neye göre bakıyor? Bu tepeden şu dibe Fibonacci retracement çekiyor arkadaşlar. Kapanışın 3 aşağı 5 yukarı çok net olmasa da bunun üstünde geldiğini söylüyor ki bundan önce Bitcoin'deki boğa rallileri esnasında 7 kerenin 5 tanesinde bu kapanış geldikten sonra fiyatın yukarı yönlü yeni zirvelere doğru yolculuğuna devam ettiğini söylemiş. Dolayısıyla istatistiki açıdan şu anda bu kapanışla beraber pozitif düşünmek negatif düşünmekten daha mantıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi kısa vadeli tabloma gelirsem arkadaşlar, öncelikle ne konuştuk?
Şuranın 47.200 44.900 seviyesindeki şu paralel alanın satıcılı alan olduğunu daha bu alçalan trendi kırdığımızda konuşmuştuk. Bunun bir süre bizi altında tutacağına inandığımızı söylemiştik. Nitekim öyle de oldu. Gerçekten öyle çok kolay aşamadık burayı ama cuma günkü kapanışımızı onun üstünde yaptık. Dolayısıyla artık cuma günü itibariyle, akıl karışmaması için şöyle herkes izlerken yapmak istedim. Cuma günü itibariyle arkadaşlar şurası artık, yani 47.200 44.900 seviyesi artık alıcılı alana dönüp desteğe dönüştü. Bakın cumartesi günü satışlar gelse de buradan alıcı buldu. Pazar günü satışlar gelse de buradan alıcı buldu. Bugün de alıcı bulmaya çalışıyor. Dolayısıyla 47.200 44.900 seviyesi artık bizim destek alanımız en kısa vadede. Bunun içinde ve tercihen üstünde kaldığımız müddetçe bir sonraki direncimiz olan ki kuvvetli, çok kuvvetli bir direnç olduğunu düşündüm. 51.200 ile 52.300 seviyesini izleyeceğim. Bu seviye nereden geliyor? Birincisi şu 51.650 seviyesi şurada paralel olarak bir direnç olarak karşımızda duruyor. Aynı zamanda biraz önce haftalıkta da konuştuğum gibi bu tepeden bu dibe Fibonacci retracement çektiğimde Golden Pocket'te 52.300 51.200'e denk geliyor. Aynı zamanda ikisinin ortasına 51.600 seviyesine paralel direnç alanım denk geliyor. Bunun üstünde kaldığım müddetçe, buradan destek bulduğum müddetçe arkadaşlar izleyeceğim direnç alanım şurası olacak. Zaten bu direncin de üstüne atabildiğimiz müddetçe, yani 52.300'ün üstüne atıp bu alanı tekrardan desteğe çevirebilmemiz durumunda hızlı bir şekilde önceki zirve seviyemiz olan 64.000'lere yolculuğun başlayacağına inanıyorum. Burada bana göre fiyatı bir süre, yani belki bu aşağı yönlü tekrardan bir düzeltmeyle olabilir. Belki paralel konsolidasyonun bir müddet uzamasıyla olabilir ama şu anda bir problem olarak söyleyebileceğim RSI Momentum indikatöründe arkadaşlar aşırı alım seviyelerine çok yakın olduğumuzu ve burada her ne kadar yükselen tepeler yapsak da RSI Momentum indikatöründe alçalan tepeler yaptığımızı görüyorum. Yani bir ayı uyumsuzluğu görüyorum. Bu ne demek? Fiyatta yükselen tepeler yapıyoruz ama boğa momentumu biraz daha zayıflıyor demek her geçen gün. Eğer bu trendi RSI momentum yukarıya kırarsa bir problem yok. Evet, tekrardan aşırı alım bölgesinde oluruz ama trend bir müddet daha devam eder. Aksi takdirde arkadaşlar bu bizi baskılayacak bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Bunun baskısı dediğim gibi paralel hareketlerle olabilir. Belki kısa vadeli bir düzeltmeyle olabilir. Önemli değil. Zaten şu anda haftalık kapanışlarımız çok iyi geldi. Hafta içi fiyatın baskılanmasının çok kaygılanacak bir şey yaratacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla Şu anda izlediğim zaten destek alanlarımı biliyorsunuz. Yeter ki şu kısa vadede 47.200-44.900 seviyelerini destek olarak tutmaya devam edelim. Tercihen bu RSI Momentum indikatörünün havasının alınması tercihen bu alanın içinde yatay hareketlerle olsun isterim. Ama altına da düşmemiz durumunda 42.000 seviyesinde sağlam bir destek olduğunu biliyoruz bildiğiniz üzere. Peki burada şu anda temel verilerle destekleyecek olursam on-chain verilerinde arkadaşlar, bu arada Into the Block'tan şu anda bunu bakıyorum ama CryptoSosi platformumuzda da bu ay sonunda çıkıyor biliyorsunuz. Bu gösterge olacak. Bunun API'si alındı. Dolayısıyla Into the Block'a kayıt olmadan da bu göstergeye bizim platformumuza kaydolmanız durumunda ulaşabileceksiniz. Bu fiyat olarak on-chain aktivitelerini gösteriyor. Eğer bir alanda on-chain aktivitesi yüksekse, yani orada çok fazla Bitcoin el değiştirdiyse, bu bizim fiyat olarak altımızdaysa destek, üstümüzdeyse direnç olarak konuşuyoruz. Burada da ortalamalardan bahsediyoruz. Birinci ortalama olarak 46.500, ikinci alanda ise 45.100 seviyelerinden bahsediyoruz. İkisi de bu alanımın içine denk geliyor. Yani dolayısıyla bu alanda on-chain anlamda da ciddi desteklerin olduğunu bizlere gösteriyor. Direnç olarak nereyi konuşuyoruz? Küçük bir direnç var 47.400'de. Ben onun çok etkili olacağı kanaatinde değilim arkadaşlar. Açıkçası bu alanın üstünde kaldığımız müddetçe 47.400 seviyelerinin çok da problemli alanlar olduğunu düşünmüyorum. Onu söylemiş olayım. Dolayısıyla teknik anlamda birazcık uzattım ama hafta başlarında genelde böyle oluyor. Birçok birikmiş şey oluyor konuşmak için. Şu andaki öngörüm bu yönde arkadaşlar. Şimdi temel tarafta devam edersek şu anda kısa bir sürede tekrardan açgözlülük tarafına, korku ve açgözlülük endeksinde geldiğimizi görüyoruz ama aşırı açgözlülükte değiliz. Dolayısıyla bu açgözlülük, evet, hızlı bir şekilde açgözlülüğe gelmemiz bir olumsuzluk, algı anlamında bir olumsuzluk olsa da aşırı açgözlülükte halen olmamış olmamız dolayısıyla şu anda biraz daha yolumuz olduğunu bizlere söylüyor. Nitekim Santiment algı analizi yaptı. Kendisinin ürettiği algı on-chain metriklerinde de şu anda öfori alanında olmadığımızı söylüyor. Öfori alanı şu turuncumsu alan arkadaşlar. Bu alana geldiğimizde kısa vadeli düzeltmeler görüyoruz. Evet, şu anda optimistik bir hava olduğunu ama halen da yatırımcıların çok hırslanmadığını, öfori halinde olmadığını, coşku halinde olmadığını bizlere söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki metreye göre de biraz daha bu anlamda bir düzeltme öncesi biraz daha piyasada bir sakinlik olduğunu, yani piyasada biraz daha yukarı yönlü hareket olabileceğini bize söylüyor. Sakinlik değil, doğru ifade olmadı. Barry Silbert'ın attığı bir tweet var arkadaşlar. Kendisi Digital Currency grubun sahibi ki biz bu gruba bağlı olan en çok bildiğimiz isim Grayscale. Barry Silbert 2019'un Haziran ayında 20.000 seviyesi ki o zaman 4.000-5.000 dolarlar seviyesinde fiyatlanıyordu Bitcoin. 20.000 seviyesinin bir çekim merkezi olduğunu, bir mıknatıs olduğunu söylemişti. Bu çok viral bir tweetti. O zamanlar çok konuşulmuştu. Şu anda kendisi dün attığı bir tweette 100K yani 100.000 dolar seviyesinin yeni çekim merkezi olduğunu söylemiş. Bakalım haklı olacak mı bu boğa döngüsüne dair. Bu haberden eminim birçoğunuz haberdar oldunuz ama ben çok önemsediğim için ben de konuşmak istiyorum. Walmart'ın ki Walmart arkadaşlar şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde Amazon'dan sonraki en büyük perakende devi ki Amazon şu son 3-4 senede önüne geçti. Ondan önce Amerika'nın, dolayısıyla dünyanın en büyük perakende deviydi. Şu anda kripto varlık tarafında bir yönetici aradığını, bu yöneticiden de beklentilerinin kendilerinin belki dijital varlığının, belki kendi yapacakları yapıda mevcut dijital varlıkların organize edilmesiyle alakalı bir liderlik yapacak blockchain ve kripto paralar konusunda uzman bir ismi aradığını duyurdu. Bu gerçekten çok çok büyük bir haber arkadaşlar. Son olarak Brezilya'da arkadaşlar Nubank isimli bir banka var. Bu Warren Buffett'ın Berkshire Hathaway'nin yatırım yaptığı, büyük oranda yatırım yaptığı. Dolayısıyla onların ortak olduğu bir banka. Nubank şu anlamda bilinen bir banka ama o anlamda popüler oldu en azından bizim topluluğumuzda. Kendileri şu anda hem kripto varlıklar konusunda dostane tavırlarıyla biliniyorlar. Hem de hali hazırda bir Bitcoin ETF'i sunuyorlar arkadaşlar bu banka. Şu anda önemli olan haber ise, yani bu habere konu olan şey ise Nasdaq'ta listelenmek üzere sıraya alındıklarını, bu anlamda bir planlamaları olduğunu, bu konuda çalıştıklarını söylemişler. Gerçekten Nasdaq'ta listelenmesi, Berkshire Hathaway'in önemli ortağı olması ve kripto varlıklara dostane yaklaşmış olması bu haberi değerli kılıyor elbette. Bu akşam 21'de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.